Bugün kaç zamandır merakla beklediğim bir dönem almak için hatta yola çıktım ama vazgeçtiğim, alamadığım bir aracı test etmek için bir fırsat yakaladık. Şimdi bakalım nasıl bir araçmış. Tabii yer ıslak, lastiğin durumunda sormam lazım.
Yani lastiğin durumu sıkıntılı.
Bakmadım, lastiklere kontrol etmedim. Yani.
Sen gene de girme.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun hacı?
Araçların salınımını ölçtün mü sen hiç?
Ya ne yapıyorsun hacı?
Ama nerede yüz yetmiş? Mühim olan bu.
Ya ne yapıyorsun hacı? Ya ne yapıyorsun hacı?
Sıkı duruyoruz. Yavaş.
Ya
Ya aracı deniyoruz. Bu araç testi ya. Yumuşak yumuşak binecek halimiz yok.
Bunda lastiklerde sıkıntı var, lastiklerde.
ya ya
Ha, ona tam alışamadım, dur.
Ya ne yapıyorsun hacı?
Bir şey Siz de bakın. Bakalım benimle aynı fikirde olacak mısınız? Aracımızın sahibi ile önce tanışalım. Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Günaydınlar. Güzel bir gün gibi. Bugün güzel bir tur atacağız. İnşallah.
Merhaba Özgür Bey.
Merhabalar. Ee, nasılsınız Uğur Girti?
Teşekkür ederim.
Keyifler nasıl?
İnşallah güzel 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 bir gün olacak.
<laughs> Çok resmi oldu ya. <laughs> Çok resmi oldu. Evet, şu aracın bir dışarıdan bir dolaşalım ya. Evet, bu görüntüsünü seviyorum. iki bin on bir miydi bu? Evet. on iki. on bir. Dışarıdan görüntüsü böyle devasa bir tank görüntüsü var. Ondan sonracığıma harika görünüyor. Birazdan içine de bakacağız. Sunroof'u da varmış. Bakalım, binelim. Nasıl gidiyor? <laughs> Hevesle ve heyecanla binelim abi. Nasıl bir şeymiş ya. Ay, kapısını açtık. Oo, evet. Rengi de çok hoşmuş ya. Deri böyle kahveli. Kahve derisi var. Hmm. Evet. Şimdi bir içine güzelce oturalım. Hafızalı koltukları var. Aa, evet. Koltuklar çok rahat. Kabul ediyorum, çok rahat. Abi çok rahat. Güzel. Oo, arkada da çok rahat işler. Ondan sonra adam çok temiz bakmış. Bütün tamamına e, şey döşemiş gibi görünüyor. Evet. Yani aracına temiz bakmış. Düğmeleri gayet temiz. Bakıyoruz. Muhteşem düğmeleri var. Vitesimiz burada. Anahtar şöyle tak çıkarlı herhalde. Bir start start.
Yalnız organik köy, köy elmasını da ihmal etmeyelim orada.
Aa, çok güzel ses çıkardı. Bu, bu, o, bu nerede buldun ya?
Organik. Organik.
<laughs> Köyde yolda durdun, çaldın mı, ne yaptın? <laughs>
Elmalar önemli.
Ondan sonracığıma
Sen rahat mısın orada?
Rahatım abi.
Evet. Keyif, arkada da rahatlık var yani diyorsun. Hem de Uğur Girti gibi bir doksanlık bir adamın e, rahat bir şekilde oturduğu halin arkasında da çok keyifli diz mesafesi ve oturma alanı görünüyor.
Yani rahat bir şekilde. Evet.
Şimdi biz tabii daha çok performans yapacağız falan diyormuşum. Camımızı kapatalım. Hmm, çok tatlı bir geçişi var. Böyle bir aparat var. Bunun ar- arkasında da boşluk var. Bu boşluk ne işe yarıyor acaba?
Oraya bir şeyler koymak için.
Ha, ama gizli bir şeyler koyuyorsun.
Evet.
Dışarıda çok gözükmüyor yani.
Elmaları oraya koyabilirsin mesela. Hiç
Ha.
Hmm. Gaz, gazdan ayağımızı şey frenden ayağımızı çekince hareket etti. Işıklı. Aynı zamanda triptronik şey de var. Arka kamera var mı? Bunda yok ama ha, radar çalışıyor. Şurada. Neyse çok mesafemiz var. Volvo. Ee, bu erkek işaretine benzer bir işareti de var Volvo'nun. <laughs> Ondan sonra yani erkeklere has bir kullanım mı var acaba bilmiyoruz.
Evet.
Hemen şöyle elimizin altında bir
Çok inatçı bir kemeri var. Bu arada susmuyor.
hmm, hemen elimizin altında iki düğmesi var solda ve sağda. Üzerinde de dik bir yokuşla başladık yola. Bu numaralar falan böyle daha çok şey gibi. Telefon numarası çevirecekmişsin gibi değil mi?
Onu da çevirebiliyorsun.
Ha? Telefonumuzu buradan arayabiliyoruz mu?
Hı hı.
Ha. Anladım. Telefonu bağlayınca buradan. Ha. Ama şey direksiyon simidi derisi de çok güzel. Bunu arada böyle bir krem nefis gider. Arko krem.
Tabii.
Evet, ben şimdi bu tabii yollardaki pürüzlü yolları biliyorum. Hı. Hmm, çok hissettirmiyor evet. Amortisörü yumuşacık. Lastikler geniş tabii değil mi?
Tabii.
Ah. Tepkiler harika gibi. Bu iki bin motor değil mi?
Evet, silindir.
beş silindir mi?
beş silindir Volvo'nun kendi motoru.
Aa, beş silindirli.
Bak buradan al iki.
Güzel. Akışkan bir yola geldik. Şu çok değerli gözlüğümü takayım izin verirsen. Hani dört bin dokuz yüz T L. Parayla alamazsın. Ama noktayı yanlış koymuşlar, anlayamadık orasını. Yani son iki sıfırın yanına koymuşlar noktayı. Çözemedik orasını.
Yapan usta kör oldu.
<laughs> Yapan usta kör oldu. Ha böyle ara, aracın aktığını hissediyorsun yani, şey değil. Yani böyle zorlanayım. Ben jipim abi, iki buçuk ton ağırlığım var falan, gideyim mideyim, yok öyle bir şey.
dört çarpı dört değil değil mi?
Aa, arkadan mı önden mi peki itişli?
Önden.
Arkadan olması lazım. Şu tuşa basabilir misin?
Hangisine? Bas bakayım.
Ha, onu ortaya alsan ya da.
Ha, evet ona baktık.
Arka sileceğimizi kapattık. Açık kalmış.
Evet, arkası gidiyor. Yanında bir tane daha Volvo'muz geçiyor. Aa, aa S altmış ama biz X C altmışız. <laughs> Ama aynı motor herhalde onlar. Ya da aynı motor seçenekleri var genel olarak. Şimdi böyle hafif virajda öyle değil mi?
Zaten en çok kullandığı motor bu.
Ha, bunlarda bu iki dördü az tercih ediliyor falan muhabbeti var.
Güzel. Evet.
O mu acaba? iki nokta dört motoru var.
Bu hem yakıt yönünden çok ekonomik hem de performansı oldukça iyi.
Ha. Yani ataklığı ayrı bir, çok hoş bir ataklığı var ya böyle. Ben daha önce X beş kullanmıştım. Bir tane Audi Q yedi kullanmıştım. Honda'nın deri var, H R V'sini kullandım. Ama onlarda mesela gaza basıyorsun, hadi bakalım gideceğiz, evet güçleniyoruz falan gibi bir hissiyat var. Bunda da böyle gaza dokunur dokunmaz uçuyorum abi ben. <laughs> Biraz daha dokun uçayım gibi bir his var. Şimdilik tak, e, arabanın salınımına alışıyorum ben. Birazdan e, direksiyona acayip cevap veriyor. Hızlandıkça sertleşmiyor mu acaba bu ya? Şöyle yaptım mı? Bakalım niye gidiyor ya? Ama konfor ve yükseklik hissi çok hoş. Konfor hissi ve yükseklik hissi çok hoş. Böyle genişlik zaten dillere destan. Dillere destan genişliği var. Uğur Bey, siz bindiniz, nasıl hissediyorsunuz?
Valla ben çok hoşuma gitti. Yani Murat'a da söyledim. Alınabilecek o paralara güzel bir araba yani. Ee, araba kullandığını hissediyorsun yani bunda. Bir tenekeye binmediğini hissediyorsun.
Evet, teneke kutuda değiliz. Şu an teneke kutuda değiliz abi. Çok güzel, hatacak bir şeydeyiz. Böyle viraja şimdi ilk defa giriyorum, bakayım. Ee, Tabii ben bu virajda e, Instagram'da e, videom da var. Şurayı yüz doksanla kediyle geçiyorum yani.
Sen gene de girme.
<laughs> Şimdi nedir abi?
Perde gibi bir şey.
Kay-
Ha, şurada bir küçük bir özellik var ama bu ne acaba?
Şuralarda bir yer var. Evet.
Orada anahtar resmi var. Altında ne resmi var?
Ok işareti var. Ee, buradan takıp bu tarafa aktarıyorsun ki herhalde geri bir daha gelmesin diye ama bu acaba
Sabitliyorsun evet. Ben sana söyleyeyim mi?
Ha.
elbise asmak için
Kayak kayak malzemeleri takıyor olabilirsin oraya ya da onun gibi bir şeyi.
Kayak malzemesi mi?
Yani ya kayak malzemesi ya da farklı bir şeyi oraya e, geçirebiliyorsun.
yani.
Murat Bey siz bir çekim yapın oradan, nasıl bir şeydir yakından bir gösterin bakalım.
Buranın
Allah Allah.
şurada askı takma yeri var tamam ama burada bir şey takma yeri koyulmuş.
Evet. İlginç.
Şu an düşünüyoruz.
Oraya bence özel bir şey var şöyle takılan.
Aynısı karşıda da, aynısı bu karşılıklı. İki tarafta da var. Hem bu tarafta var, hem o tarafta var.
Bence ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buraya özel bir aparat var. Buraya takıp şöyle çeviriyor.
Evet.
Evet.
Ama
Perde olabilir mi diyeceğim ama perde olmaz burada.
nerede olmaz.
Değil değil.
Yalnız arkada aynı bence perde, çünkü bunun arkada file perdesi var. Bu tarafta da var çünkü aynı yerden arka tarafta da var aynısından.
Hı. Hı. Ama ortadadır.
Ee,
Tam ortada yani. Arka koltuğun ortasında.
şimdi bak da karşılıklı bu tarafta hem orada var hem orada var. Neyse onu arabanın arkada bu bagaj perdesi var. Olmazsa ben bir test edeyim. Buradan da fileyle ayırıyor olabilirsin. Buradan da ayırıyor olabilirsin diye düşünüyorum.
Ha, aynısından bir tane de arkada var.
Koltuğu yatırıp evet, yük yüklerken belki hani arka bunlarda koltuk yatıyor ya. Böyle hacmi geniş bir şey olduğunda kullanabilmek için yapılmış olabilir diye düşünüyoruz.
Ha. Ha, file file şeyi karşılıklı fileyi asmak için.
Evet. Evet.
Aynen.
Anladım. Tamam, siz çekiminizi yapın. Şimdi ben oradan siz çekim yaparken ben ufak denemelerde bulunacağım. Daha güzel. Şu şeyi ön cama verelim yalnız. Nasıl vereceğiz? Dur bakayım.
Isıyı mı? Evet.
Ee, şöyle kap kafayla.
Aha. Aşağı yukarı.
Ha, şimdi pencere ve ayak bölmesine veriyor değil mi? Şu an buna bastım.
Hı?
Evet.
Şu maksimumda direktmen önü maksimumluyor. Üstte maksimum var.
Ne? Nerede lan maksimum?
Düğmenin yanında. Ağacın üstünde ağaç.
Ha, şu mu?
Yok. Sol taraftaki. Sağ tarafta.
Şu, ha, gördüm.
Ona basıyorsun.
Tamam. O da yok, şimdi maksimum olmasın, gerek yok.
Aç istersen A C'ye de
Ee,
Açtım.
bas. Altta A C'ye bas.
ha, sileceği bulduk, şuradaymış.
Altta.
<laughs> Şeyi.
Tamam.
Ve A C'miz çalışsın ya.
Evet. Tamam, filtre.
Tabi bu maksimuma gelmesin, boş ver. Ama A C'miz çalışsın. Ha, bu buradan üfleme üfleme şeyini ayarladık şu an.
O radyo.
Evet, şu an bir güzel bir gidişi halimiz var. Bakacağız.
Şimdi bundan sonra e, Pirez'e kadar yaklaşık üç tane dört tane virajımız olacak. Bakalım viraj kavramaları ve ivmelenmesi ne alemde anlayacağız. Tabii yer ıslak, lastiğin durumunda sormam lazım.
Yani lastiğin durumu
Bakmadım, lastiklere kontrol etmedim.
Ee, lastiklerimiz Petlas, e, sert plastik.
sıkıntılı.
Tamam. E, ısıttık daha. <laughs> Bunda şey var mı? Ee, yan savrulmayla ilgili şey mutlaka vardır. Sen kendini sıkı tut. Yok ya, önüne bak sen, ne korkuyorsun ya.
Ya şey, bir dakika yavaş git yavaş.
Sana diyor sıkı tut diye, bana demiyor.
Yavaş gidiyorum, yavaş.
Bak yüz yetmişle gidiyorsun yine. Bak.
Ya bu yüz yetmişte ben buradan kediyle gidiyorum yüz yetmişle. Evet ama yani yüz yetmişe mesela geldik ama hiç şey değil. Hani ben yüz yetmişe çıktım ıı falan diyor ki içeride ses dinliyorum şu an, ses ses de yok ya. Çok güzel.
Arkadaşlar yüz yetmiş dediğine bakmayın siz, daha yüz beşte falan gidiyoruz.
Ama yer <laughs> Evet.
Yani
Şöyle bir ufak bir şey yaptım ama. Ya korkma dur ya, tamam ya, öyle garip garip boş boş bakıp durma. Bak şu önde mesela e, Kango var. Kango'yu gördüm, merak etme. Aa, girmedi Kango mesela. İleride kırmızı ışığımız var, o yüzden artık yavaşlayalım abi biz. Ama en sağa geçelim. Bu arada bunun da radyosunun sesini kısacağım ama nereden kısacağım?
En soldaki düğme, en sol üstteki düğme çevirmeli. Yok, solda üstte çevirmeli, evet.
Şu. Ha, evet. Ha.
Orada ekrandan da kısabiliyorsun bak. Direkt ben de kısabiliyorsun.
Şurada, ha, şurada var.
Direksiyondan, evet, oradan.
Evet, güzelmiş.
Oradan direkt kısabiliyorsun.
Cruise kontrolümüz var, değil mi?
Evet. Hı hı.
Hmm. Şurada kanal falan aramak için mi? Evet, kanal arıyor. Evet.
yalnız bu biraz sıcak oldu. Bunu nasıl kapatacağız?
Sıcak oldu.
Ararat'ın bu tek yönlü, kendininkini düşürebilirsin oradan bak. En yüksekte şu anda.
Sen, seninki en yüksekte yirmi dört yapalım.
Ha, düşür düşür. Yok yok, daha da düşür.
Seninkinde
Bununkinde, ha, bu da yüksekmiş. Bunu da yirmi dört yapalım. yirmi dört derecede takılalım abi.
evet.
Evet. Oo, ya evime çok tatlı ya. Ve vites geçişi de çok güzel. Yani böyle
Hissetmiyorsun bile.
hissetmiyorsun. Ee, hatta ben azıcık gaza bastım, öyle gidiyorum yani. Ama yine de e, o vites aralığını güzel ayarladı. Yer ıslak, lastiklerimiz kötü. O yüzden yüz yetmişin üstüne çıkmayalım diyorum. Nasıl? İyi değil mi? Ama nerede yüz yetmiş? Mühim olan bu. Bakalım buradaki performansı nasıl?
Ya ben...
Yani kocaman bir araç için güzel bir salınım. Salınımını ölçüyoruz. Araçların salınımını ölçtün mü sen hiç? Şimdi bak. <laughs> Evet. Bu da salınım ölçtük. Burada aynı zamanda cihazın ee, kendini toplama hızını da ölçmüş olduk. Yani nasıl topluyor. Bazen böyle frenleyip yavaşlatarak toplatanlar var. Bu onlardan değil. Onu anlamış olduk. Ay! <laughs> Evet, tekerleklerimiz iyi tutmuyor ama daha çok bence tekerlekten değil de
Organik köy, köy, köy elmaları düştü yalnız yere.
anam o köy elmalarını tut, onlar bize lazım. Yalnız bence yerin ıslaklığından kaydı yine de. Şey değil. İlerideki ışığımız yeşil. Sağında ve solunda araç yok. Yani böyle sana bakıyorum ama bir yandan orayı da görüyorum. Emin olabilirsin. Bir sonraki şeyimiz şurada kısa bir alan var. Bakayım bir yükselecek mi? Araçın
Tamam.
evet. Uğur Bey heyecanlandı. yüz sekseni geçmeyelim dedi. Tamam dedim ben de.
Onun artırıyorsun yani on kilometre on kilometre.
Ha, evet evet. Şimdi aracın salınımına alışmak çok önemli.
Yalnız yalnız şunu hissettim. Arka koltukta o, o titreşimde sizde kemer olmasına rağmen sallantı vardı. Ben hiç sallanmadım.
Ha, şimdi onu <laughs> kameradan çekimin şeyine bakacağız.
Kamera sallandı yalnız.
Bu arada bu önden çarpma engelleyici nasıl çalışıyor? Onunla ilgili herhangi bir ayar var mı mesela? Hassas ayar, bilmem şu ayar falan gibi.
Ee, şeyi almak lazım. Tam ayarını almak lazım.
My car diyor mesela.
Hmm. Oradan onu seçip
E, bunu bunu nasıl seçiyorsun? D C T var. Spor modunu seçmelisiniz. Spin kontrol modu. Ha, işte bu. Bu yaklaş bir ya. Bak burada ne diyor? Spin kontrol modu bu. Az önce biz virajda böyle bir ani direksiyon çevirmesi yaptık. Onun kontrolü de var. Yani City Save var. Şehirde gidiyormuş gibi. Ee, bunu nereden? Şuradan mı ayarlıyorum? Evet, buradan. Düşük hızda çarpışma riskini azaltıyor. Evet. Ondan sonra kısıtlı koruma. Bu ne demek acaba? Alarm sensörleri. Henüz hepsini de çözemedik. Hepsini bir günde çözecek halimiz yok.
evet.
Spor modunu seçmeyiniz diyor. Spor modunu seçtiğinde bu kontrolü iptal ediyor aslında. Bak bu güzel bir şey.
Hop önüne bak.
Buradan mı bakıyorum bakıyorum.
Burada radar var mı?
Yok. Henüz yok. Bir ileride olacak. Ha, bu tarafa koymuşlar radarı. O yüzden tamam, o zaman gaza basabiliriz. <laughs>
Ay.
Neyse, buralarda şehir içi çok fazla gaza basmıyoruz. Ee,
Çok basmıyor, yüz kırk.
ama aracın akışı çok güzel ya. Az bak, akmaya bak az. Hiç gaz vermiyorum. D'de sakin bir akış var. Ne olur ne olmaz ışıklığa yavaş geleyim dedim.
Triptonik vites aynı zamanda kendin de kontrol edebiliyorsun.
Değil mi? Nerede? Şuradan mı? Yok, şuradan ediyorsun değil mi?
Ha, sola atıyor, sağa atıyorsun.
Şuradan. Kaç vitesli bu arada, onu gördük mü?
altı vites.
Altıncı vitesteyiz.
Evet.
Evet, en üst vitesteyiz zaten.
Ben genelde
Yüzde en üstte hemen geçmiş çünkü ya beş silindir bence güzel bir şey ya. Değil mi?
üç ve beş çok e, performans sağlayan bir e, silindir şekli.
Yani hmm.
ikisini de kullanıyorum bu arada. üç de var, beş de var.
<laughs>
Motorda üç, <laughs> otomobilde beş.
Evet, sıkı duruyoruz. Yavaş.
Ya
Ya aracı deniyoruz, testini, bu araç testi ya. Yumuşak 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 binecek halimiz yok.
Bunda lastiklerde sıkıntı var, lastiklerde.
ya ya
Ha, ona tam alışamadım, dur. Ee, böyle kayarak gideceği bir şey olması lazım.
ya ne yapıyorsun hacı?
O sistemi yapmak lazım. Yani böyle kayarak gidiyor böyle. Mercedes'te onu yapıyorum bak. Mercedes'inki çok güzel. Bunu söyleyeyim.
Bizde lastikler o kadar şey değil. Ee, çok sert bir lastik.
Evet, bunda, bunda, bunda bir ufak bir tık bir şey var ama benim kullanımım da olabilir, aracın büyüklüğü de olabilir. Yani bir dans etme hali var. Onu tam çözmedim ama mesela frenleyip yavaşlatmıyor.
Yok yok, biz,
Volkswagen bu konuda en kötüsü.
biz onu denemeyelim.
Sana söyleyeyim.
Biz onu denemeyelim. Bende kemer yok.
Ha. Volkswagen bu konudaki en kötüsü bu e, şeyde. Gerçekten tamam, doğru. Yani spin atarken aracı kurtarıyor. Lakin e, aşırı derecede fren yaparak kurtarıyor. Yani böyle diyelim yüz kırktan giriyorsun, spin atmanı engellemek için böyle seni tutuyor. Ama bir bakmışsın yüze inmişsin, doksana inmişsin. Hyundai'de ve Mercedes'te bunu test ettim. Mesela Renault'unki de çok kötü. Hyundai ve Mercedes'in şeyi çok güzel. Yani onlar böyle mesela kayıyorum ama kayarken tatlı bir dönüş yapıyor. Yani böyle arkadan itişli motorlarda şey, arabalarda şey olur ya, e, yanlayarak gidersin.
Polis polis amcamlar var.
He.
Hani direksiyonu ters yaparsın. Mesela ani direksiyon çevirdin mi arka taraf atmaya başlar. Atınca direksiyonu tekrar bu tarafa çevirirsin. Böyle bir yan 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 gitme şeyi vardır. Virajı böyle bir yan alma. Ee, o hissi işte Mercedes'te ve Hyundai'da e, aldım. E, Volkswagen'de kesinlikle yok.
Bunlar
Renault'da yok.
Mercedes ve Hyundai çok kayan araçlar zaten ama.
Toyota'da yok. Bak bunları denedim. Şimdi mesela araç deniliyor, deneniyor da mesela aa çok güzel gidiyor yetmiş seksen doksan yüz. Aa öyle denersen arabanın nesini denediler ben de bilmiyorum ya. Deneyince böyle denemek lazım bence.
Şimdi, şimdi hocam bu arada bir soru geliyor. Şimdi bu kayması mı güzel, kaymaması mı güzel?
Kayması güzel abi. Yani böyle senin hızını kesmeden kayarken seni böyle ee, tekrar yolda tutması güzel.
İşte o ya yoldan çıkarsa kontrolden çık.
Şimdi kimisi böyle komple fren fren yapıyor. Ya da sol iki e, tekere ya da sağ iki tekere birden fren yapıyor. Bu sefer e, arka, tamam doğru, arkaya atmıyor, böyle kıçına atmıyor ama e, tatlı bir dönüş de olmuyor. Yani böyle hemen frenliyor ve duruyor. Ama o dediğim e, Mercedes ve Hyundai'deki böyle kayarak böyle jüt diye gidiyorsun ve şeridinden hiç çıkmadan. Bunda da var. Yalnız bunun salınımında bir fark var. Onu e, araç bence büyük olduğu için. Çünkü ne de olsa yerden yüksek ve tonajımız yüksek.
Evet.
E, salınım dediğimiz bu aracın bir sallanması var. Bak böyle bir sallanması var. Bunu bunu çözmek lazım.
iki bin yedi yüz
Öyle mi? iki bin yedi yüz kilo mu bu?
yani.
iki buçuk tondan da büyük mü?
O kadar var mı ya? iki bin yedi yüz.
Vallahi dolu dolu ağırlığı öyle biliyorum.
Abi iki bin yedi yüz tonun
Bir de biz de bindik üzerine şimdi.
iki bin yedi yüz tonun bu kadar güzel akışını hiç görmedim.
iki bin yedi yüz olamaz ya.
İtiraf ediyorum.
iki bin yedi yüz kilo olma şansı yok. Benim araba benim
Ruhsat var orada, bir bakalım abi.
Bakalım.
yani bin yedi yüz falandır o.
Ruhsat var.
iki bin üç yüz, ha, iki bin yedi yüz kiloya kadar taşıyor olabilir.
Evet.
Öyle şeyler var. Bak bakayım ya, merak ettim. Ha, bu Q beşten kullandım mesela.
Araç boş ve dolu ağırlığı.
Bunların akışı çok kötü. Q beşten. Q beş ve Q yedi kullandım.
Birden.
O akış şeyi, yani virajdaki keskinlik
Bunun ilk hızlanması
bin sekiz
his.
iki kaç?
yüz yetmiş üç.
Ne kadarmış?
bin sekiz yüz yetmiş üç.
Ha, iki bin.
He, şeyi azami yüklü ağırlığı iki bin beş yüz beş. Yüklü ağırlığı.
Ha, azami yüklü ağırlığı, anladım.
Şimdi mesela bununla arkadaşla bir dans edebilir miyiz bakalım.
bin sekiz yüz yetmiş.
Dansa gelir mi gelmez mi onu da bilmiyoruz tabii. Şimdi herkesin sürüşü kendine diyelim. Şöyle bir dans moduna geçelim abi. Yoo, nasılsın kardeşim? Gel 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 gel. Ya sen gelemezsin ya. Sen gaza, gaza bile korkarak mısın?
bin sekiz yüz kilo da çok iyi ya.
Kaç?
bin sekiz yüz yetmiş üç kilo abi. Yani bin dokuz yüz kilo. Büyük.
bin sekiz yüz yetmiş kilo bence bu X C altmış için güzel bir ağırlık.
Evet.
Ee, muhtemelen hafifletilmiş şeyler kullanıyordur. Motoru ne acaba? Alüminyum bilmem ne alışımlı malışımlı şeyler var. Gerçi e, İsveç e, çeliği makbul. Buna çelik basmışlardır. Şimdi ani fren yapacağım. Yüzde yaklaşık yirmi otuz metreyi bulduk bulmadık galiba ya. Ama frene bastıktan sonra tabii. Çok da keskin basmadım yine de, sadece bir A B S ne zaman kilitliyor bakayım dedim. Yani lastiklerin durumu ve yolun durumunu ölçmek için en ideal şey böyle ani fren. Hem lastiğin durumunu hem yolun durumunu anlıyorsun. A B S kitlemesini anlıyorsun. Bir de bunda A B S'yi mesela şöyle hissettim. Normalde bak Mercedes'te ve e, Volkswagen'de, Renault'da, Toyota'da, Bak şimdiye kadar kullandığım bütün A B S'li araçlarda A B S geldiğinde böyle frenin altına şey veriyor. Tık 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 diye böyle bir his veriyor. Mesela geri tepme gibi. Tüfeğin geri tepmesi gibi. Şu an onu da hissetmedim ben.
Yaklaşmadık mı hala?
Biliyorum da şu E D S'lere falan dikkat edelim.
Bunlar çalışmıyor ya. Korkma. Tamam.
Emin misin?
Tamam.
Şey ara ölçüm yapıyor.
Aa.
<laughs> Ufaktan bir bakayım dedim. Ya yeşili yakalayabilirim.
Hacı şey yapma ya. Yavaş git ya. Şurada yavaş git. Şehir içi gidiyorsun.
Ama yeşil tamam.
Ama bak ceza yiyeceksin şimdi bak. İnşallah.
Yok, bunda ceza yok. Bunda ceza yok. Ceza varsa bizde. Sıkıntı yok. Senelik e, şeyim şu ana kadar yeni başladı. Henüz ceza yemedim yani iki bin yirminin. İki tane radar cezası hakkım var.
Ben şimdi yedim. Hop, hopa arka bir üzerinden.
Ya.
Radar mı?
Ha, radar yedim. iki yüz seksen sekiz T L.
iki yüz seksen sekiz mi? Kaçta girdin ya?
Beş geçmiş ya.
yüz dokuzla.
Ay evet anladım.
yüz dokuzmuş.
Senin de şeyin...
Yani orada doksan üçmüş.
Şimdi o senin yediğin radar cezası e, şeye yakışmaz. Özgür Hoca'ya yakışmaz yani.
Yani
Öyle beş on fark için radardan ceza mı yenir ya?
O da ceza mı lan? <laughs>
Bank <laughs> beş on beş on fark için o ceza değer mi yani?
Neyse. Vallahi. Ama e, bu kaç yılıydı bakayım? iki bin on beş olsa gerek ya. Ya da çocuk doğmadan önce miydi? iki bin on dört de olabilir. Tam hatırlamıyorum. E, altı tane radar cezası yedim abi.
peş peşe. Aynı anda.
Ya bir yılda. Ben yıldakileri ölçüyorum. E, ondan sonra o altı ceza yani dokundu ya. Yani böyle bir de şey olmadan ortalama hız, antin kuntin. İşte polisleri yakalamayı öğrendim. Yani polislerin duruş şeklini öğrendim. Şükürler olsun gözümüz fena değil ama polisleri önden viraja girmeden önce yavaşlıyorsun. Uygun usule giriyorsun. Viraja mesela şu an gireceksin diyelim. Kaç senin buradaki hızın? altmış beş. Hemen düşüyorsun abi. Gaz kesiyorsun. Fren yapmıyorsun. Ben şu an fren yapıyorum ama. Öyle yumuşakça. Böyle viraj dönünce bakıyorsun hemen o köşeden ileri doğru bir bakıyorsun böyle. Kimse var mı? Yok. Topuk. Bir de radar geçtikten sonra bir otuz kilometre polis olmuyor. Ee, ama iki bin on dörtte iki radarı peş peşe kurmuşlardı ondan.
O arayı rahat. Çok güzel bir el freni var. Elektronik.
He.
Hiç kaçırmıyor.
Ha, bu öyle değil mi?
Aha.
Abi çok güzel bir olay o elektrikli el freni ya.
Sunroof'un bir de arkasında bir parça daha var değil mi?
Evet.
Yani normal sunroof açılıyor, bir de cam bölmesi var. Yani böyle geniş geniş bir şey var.
Allah sakin.
Arkadaki de havayı rahat görsün diye.
Hı, sadece ön tarafı şey yapmıyor.
Işık alsın diye. Hmm.
Birçok sunroof sadece önde oluyor.
Adam var.
Vallahi.
Bu yönü güzel.
Küçük adam. Çocuk gibi değil mi?
Vallahi ya.
Aralarda kör noktada kalabilir.
Kör noktada kaldı ya.
Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki.